Keşke olsam Killa Hakan, Avrupa'da olurdum sağlam. Adamım salih sağlam. Önüme çıkan engellere karşı duramam. Ses eğitiminden de anlamam. Dinleyin diye size zorlamam. Yapar geçer size de susamam. Artık fazlasıyla da kıskan. Bence bakınız dalganıza, sözlerimi de anlayan anlar. Sizin gibi alçaklar benim tostum arasındaki kaşarlar. Sürekli konuşurlar cadde mahalle diye sokaklar. Patlar kaşlar akar kanlar. Çıktı oradan Killa Hakanlar.
Korkaklar, kansız yüreksizler, yalan söylemeyi severler ama sözde serseriler, aynı tarzı sürekli söylerler. Tupac'lar, Nas'lar, Biggie'ler başka bildiklerini söyleyemezler. Boyunda çakma kolyeler, ellerinde saçma sapan yüzükler.
Ağzında anlamsız sözler, şarkılarında ise boş kafiyeler, kliplerinde oynar zenciler, kamera arkasında acı verirler.
Sesiyle ototon çekerler, kendini efsane zannederler ama benle bir efsanenin ismi ile dalga geçtiler. Binlerce ezilen gurbetçinin adıyla bir kahraman olarak tanınır sokaklarda. Ama o şimdi bir Türkçe rap'in, aptal insanların dalga geçtiği bir isim.